Memduh'la görüşeceğim.
Haber vereyim. Memduh Bey müsait değilmiş. Sizinle görüşmeyecek.
O kadar emin olma. Fikrini değiştirdi bak.
İçeri geçin. Nereden buldun o görüntüleri?
Nereden bulduysan buldum. Konuşacağımız şey bu değil.
Ne peki? Bana şantaj mı yapacaksın?
Kızımızın yıpranmaması için önce sana geldim. Savcıdan önce sana geldim. Bu işi gürültüsüz halledelim. Cennet'le konuş. Bundan sonra annesiyle yaşayacağını söyle ona.
Deli deli konuşma Gönül. Bana bak.
Savcıya, basına her yere veririm bu görüntüleri, anladın mı? Videodaki adama ne oldu söylesene. Yaşıyor mu yoksa mezarı bile belli değil mi?
Devam et, devam et. İyi malzeme veriyorsun bana. Bu görüntülerle yakında ipini tamamen çekeceğim senin. Her şeyini kaybedeceksin Memduh Bey. Devam et.
Ben bugüne kadar hiçbir tehdide, hiçbir şantaja boyun eğmedim. Sana mı pabuç bırakacağım ha? Bulunduğum yere böyle geldim ben. Ya sen hangi cesaretle buraya geldin ha? Hangi cesaretle? Bak burada seni savunacak kimse yok, hiçbir şey yok. Öldürürüm seni. Seni koruyacak hiçbir şey yok. Hiç kimse yok. Bırak kadını. Sen aptal mısın be? Nesini koruyorsun hala?
Öldüreceksin kadını, bırak, izin vermem.
Sana yaptıklarını unuttun mu? Ya.
O başka, bu başka. Sonuçta o bir anne. Cennet'in annesi.
Öyle olsun. Yalnız bana bak. Bana karşı bir hamle yaparsan Tolga'ya evlatlık olduğunu söyle.
Teşekkür ederim.
Ben her zaman yanınızda olamam. Dikkat edin. Memduh Bey tehlikeli biri.
Kızım bu tehlikeli adamın evinde. Benim nasıl rahat olmamı beklersin? Kızımı ondan uzaklaştırmak zorundayım.
Bu meseleyi güzellikle halledin. Cennet'i üzmeden.
Denedim, olmuyor. Gördün öfkesini. Ya bir gün Cennet'e de sinirlenirse, ya onun da boğazına sarılırsa?
Öyle bir şey olmaz biliyorsunuz.
İşimi şansa bırakamam. Gerekirse tek başıma mücadele edeceğim.
Bu halde gidemezsiniz.
Benim bir şeyim yok, bırak.
Siz geçin, ben bırakayım sizi.
Bu görüntüler bana ne yapar biliyor musun? Olacakların farkında mısın?
Biri yamuk yapmış abi. İçeriden biri. Yoksa Gönül Hanım o videoyu nereden bulacak?
Sen ne işe yarıyorsun lan? Ha? Boşuna mı ekmek yiyorsun? İşe aldığın adamları kontrol etmiyor musun?
Başımıza ilk defa böyle bir şey geliyor.
Bununla başlar, arkası çorap söküğü gibi gider. Hapisten falan vazgeçtim. Kızımı kaybederim. Bak işte buna katlanamam. Bulacaksın o şerefsizi. Hemen.
Merak etme abi. Bu iş bende.
İyi misiniz?
Düşünüyorum. Sana yaptığım onca şeyden sonra hala beni koruyorsun. Nedenini anlamaya çalışıyorum.
Anlayamazsın. Bilmiyorsun ki. Oğlun ne yaparsan yap annesini korur.
Başkası olsa acı çekmemi izlerdi. Hatta bundan zevk alırdı.
Ben öyle biri değilim.
Biliyorum değilsin. Sana çok kötülük yaptım. Kalbini kırdım, canını yaktım. Yakınlarını üzdüm. Senden bunu istemeye hakkım yok belki. Korkut, beni affedebilir misin? Hatalarımı telafi etmem için yapabileceğim bir şey varsa lütfen var de. Beni bu vicdan azabıyla bırakma lütfen.
Var bir şey.